Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tombik Metni Etkinlik Cevapları sayfa 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 2. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Tombik Metni Etkinlik Cevapları. 2. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 84'ten 90'a kadar. Hazırlık çalışmaları. Soru: Arkadaşlarınızla birlikte hangi oyunları oynuyorsunuz? Cevap: Arkadaşımla birlikte saklambaç, yakar top ve ip atlama gibi oyunlar oynuyoruz. Ayrıca zaman zaman kutu oyunları ve kelime bulmaca oyunlarıyla da eğleniyoruz. Bu oyunlar hem keyifli vakit geçirmemizi sağlıyor hem de aramızdaki bağı güçlendiriyor. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 86 cevapları. 1. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki görsellerde verilen çocuk oyunların isimleri nelerdir? Yazınız. Cevap: Seksek, körebe, mendil kapmaca, saklambaç. İkinci etkinlik. Soru: Tombik oyunun oynanış şeklini sırasına göre arkadaşlarınıza anlatınız. Cevap: Maddeler halinde tombik oyunun oynayışı. 1. Oyuncular arasında bir ebe seçilir. 2. Diğer oyuncular bir topu elden ele geçirerek hızlıca paylaşır. 3. Ebe paylaşan oyuncuların topunu yakalamaya çalışır. 4. Ebe topu yakalarsa topu elinde tutan kişi yeni ebe olur. 5. Eğer topu tutan kişi yere düşerse tüm oyuncular kaçar ve ebe o kişiyi yakalamaya çalışır. 6. Yakalanan kişi yeni ebe olur ve oyunu bu şekilde devam eder. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 87 cevapları. 3. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. 1. Oyun farklı bölgelerde hangi isimlerle oynanır? Cevap: Akdeniz ve Ege bölgesinde 7 kule, tombik, dalya, diğer bölgelerde ise 9 taş olarak adlandırılır. 2. Tombik oyunu nerelerde oynanır? Cevap: Sokakta veya açık alanlarda oynanabilir. 3. Tombik oyununu kazanmak isteyen takım oyunda ne yapmalıdır? Cevap: Devrilen taşları rakip takımın engellemelerine rağmen üst üste dizmelerini başarmalıdır. 4. Top ile oyuncunun vurduğu başka hangi çocuk oyunları biliyorsunuz? Adlarını yazınız. Cevap: yakar top, körebe, mendil kapmaca. 4. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki kelimelerden eş anlamlı olanları aynı renge örnekteki gibi boyayınız. Cevap: Kara, siyah, yaşlı, ihtiyar, ıslak, yaş, yanıt, cevap, çabuk, tez, soru, sual, küçük, ufak, bilye, misket.
2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 88 cevapları. 5. Etkinlik. Soru. Oyuna ebe seçerek başlarız. Ebe seçmek için sayışma yaparız. Aşağıdaki sayışmayı okuyup ezberlemeye çalışmaya yapabilirsiniz. Cevap. O, bir elma pulladım. Isparta'ya yolladım. Isparta'nın gülleri. Ne güzeldir elleri. Al çık bul çık. Gel sen çık. 6. Etkinlik. Soru. Siz oyuna nasıl başlıyorsunuz? Bildiğiniz sayışmaları arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Biz oyuna genellikle sayışma yaparak başlıyoruz. Bildiğim birkaç sayışma şu şekildedir. 1. Ebe mi çıksın yoksa çıksın mı? 1, 2, 3 tıp. 2. Elmayla armut. Karşıdı karmut. Şu yere bakan ebe olsun. 3. En uzun saman ebe olan insan. Bu sayışmaları oyunun kuralları belirler ve kimin ebe olacağını seçeriz. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 89 cevapları. 7. Etkinlik. Soru. Metindeki görselleri karşılayan kelimeleri kullanarak metni noktalı alana yazınız. Cevap. Gül sabah saat 8'de kalktı. Çok heyecanlıydı. Çünkü bugün Almanya'dan kuzeni Ayça gelecekti. Annesi de hemen mutfağa girip pasta yapmaya başladı. Gül kuzeni için hazırladığı hediyeyi paketledi. Öğlen olduğunda Ayçalar geldi. Yemek yiyip biraz dinlendikten sonra bahçeye çıktılar. İp atlayıp top oynadılar. Ayça Gül'e Almanya'da oynayan çocuk oyunlarını anlattı. Gül de bizim oyunlarımızı anlattı. 2. Sınıf Türkçe MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 90 cevapları. 8. Etkinlik. Soru. Kurallarını iyi bildiğiniz bir oyunu nasıl oynadığınızı yazınız. Anlattığınız oyunun resmini yapınız. Cevap. Oyun adı Saklambaç. Nasıl oynanır? 1. Oyuncular arasında bir ebe belirlenir. 2. Ebe gözlerini kapatır ve yüksek sesle belirlenen sayıya kadar sayar. 3. Diğer oyuncular bu sıraya saklanır. 4. Ebe saklanan oyuncuları bulmak için onları aramaya başlar. 5. Ebe bulduğu oyuncunun adını ve saklandığı yeri yüksek sesle söyler. 6. Eğer bir oyuncu ebeye yakalanmadan saklandığı yerden çıkıp sobederse ebeyi yeniden sayar. 7. Tüm oyuncular sobelenince oyun biter ve ebe değişir. Resim. Bir ebe gözlerini kapatarak sayarken ağaçların ve duvarların arkasında saklanan çocuklar çizilebilir. İstersen bu resmi hemen çizebilirim. Gelecek derse hazırlık. Soru. Gelecek derse kullanmak üzere parmak kuklası hazırlayıp getiriniz. Cevap. Bu etkinliği sizin yapmanız gerekmektedir. Ailenizden yardım alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.